Zorba Ceren diye bağırmanız hoşuma gitmiyor. Beni insanlara yanlış tanıtıyorsun. Ben elime mikrofon alıp geçtim, herkese söyledim. Ben katil değilim. Çok isterim ama bakalım. Bunun uyarısını yapayım. Neyse, biraz daha insancıl düşünelim. Neler olacağını birlikte göreceğiz bakalım. <laughs> Tam beklediğim bir soru. Çok heyecanlıyım. Merhabalar, ben Ceren Melek. Bugün D and R'in yazar sohbetlerinde sizlerle birlikteyim. Sizin bana sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Çok meraklıyım, içinde neler olduğunu bilmiyorum. Bakalım neler sormuşsunuz. Başlayalım mı? Ya da birazdan mı kendimi tanıtayım? <laughs> yedi tane kitabım çıktı. Ateşpare ve Kalıntı serisi. Şimdi sekizinciyi çıkarmak üzereyim. Ateşpare beş. Çok heyecanlıyım. Ateşpare altı. altı da bitecek. Çok heyecanlıyım. Umarım sizler de keyifli okursunuz. Bakalım bugün ne kadar kitaplarla ilgili, ne kadar benimle ilgili sorular sormuşsunuz. Görelim. O zaman bu sefer başlıyorum. <laughs> Tam beklediğim bir soru. Niye sana zorba diyorlar ve bu durumdan rahatsız mısın? Şimdi bu aslında bizim aramızda ilk başta bir eğlenceydi. Ben Instagram kanalı açtığımda okurlar yanıt veremiyor diye bazen onlara küçük şakalar yapıyordum. Ama siz bu şakalara çok alındığınız için bana birden zorba demeye başladınız. Yani ben zorba olduğumu düşünmüyorum. Ben bence oldukça anlayışlı ve tatlı bir insanım. Ama siz bana zorba diyorsunuz. Rahatsız olmuyorum çünkü sizi çok seviyorum. Hiçbir şekilde rahatsız olmuyorum. Ama imzalarda Zorba Angel, Zorba Ceren diye bağırmanız hoşuma gitmiyor. Beni insanlara yanlış tanıtıyorsunuz. Neyse, bu soru beni bir tık gerdi sanırım. Diğer soruya geçiyorum. <laughs> Ateşpare'nin sonu hakkında lütfen spoiler verir misin? Elbette vermeyeceğim. Kimse Ateşpare'nin sonunun nasıl bittiğini bilmiyor. Ya ben elime mikrofon alıp geçtim, herkese söyledim. Dedim ki Ateşpare'nin devamı, finalini hiçbir şekilde kimse bilmeyecek. Ve final gelene kadar da aynı şekilde bilinmeyecek. Hatta şöyle yapıyorum. Finaldeki Wattpad bölümleriyle kitabı aynı anda çıkarmaya çalışıyorum ki kimse spoil yemesin. Çünkü yayınladığım an herkes birden videolar yapmaya başlıyor ve herkes neler olduğunu görüyor. O yüzden kimse neler olduğunu bilmeyecek ve spoiler da vermeyeceğim. Neler olacağını birlikte göreceğiz bakalım. Diğerine geçelim. Kitaplarının film ya da dizi olmasıyla ilgili planlarım var mı? Olursa tabii güzel olur ama benim kurgularım biliyorsunuz biraz ağır kurgular ve çekmesi gerçekten zor. Bir de böyle bir şey olursa biliyorsunuz ben radyo, televizyon, sinema okuyorum ve senaryo kısmında kendim bulunmak istiyorum. Ve onun için de biraz daha kendimi geliştirmem gerektiğini düşünüyorum. Çok isterim ama bakalım neler olacak. Yani şu anlık bir durum söz konusu değil konuyla ilgili. Bu kadar detaylı cinayet sahnelerini nasıl yazıyorsun? Şimdi şöyle, ben yazdığım her şeyi karşıdaki kişiye, okuyan kişiye aktarmayı, güzel şekilde aktarmayı çok severim. Ve bazen <laughs> elimde olmadan fazla detay verdiğim oluyor ve bu cinayet sahneleri olunca tabii insanların aklı karışıyor. Ama ben katil değilim. <laughs> Bunun uyarısını yapayım ve sadece iyi yazar olduğum için diyelim iyi cinayet sahneleri yazdım. Başka bir şeye yormayın lütfen.
Eğer yarın sabah uyandığında yeni bir nitelik veya yeteneğe sahip olma şansın olsa bu ne olurdu? Kitaplar dışında soru gelince bir tık düşündürtüyor. Yeni bir nitelik ya da yeteneğe. İnsanüstü bir yetenek. İnsanüstü yetenekse çünkü çok fazla şey olmak isterim ben. <laughs> Uçmak falan isterim. Neyse biraz daha insancıl düşünelim. Ne isterdim? Şarkı söylemek isterdim. Sesim çok kötü. Biliyorsunuz bazen kanalda duyuyorsunuz sesimi. Duymayanlar varsa da duymayın. Sizin için daha iyi, boş verin. Yani güzel şarkı söylemeyi isterdim. Çünkü sesim gerçekten çok kötü. Okurlarla ilgili en unutamadığın anı nedir? İmza günlerini biliyorsunuz sık sık yapıyoruz. Ama her imza gününde tabii hafızam kötü olduğu için isimlerinizi hatırlayamasam da özellikle isim hafızam çok kötüdür. Her imzada unutamadığım şeyler oluyor. Özellikle sizlerin gözünde gördüğüm sevinç, neşe, bana duyduğunuz sevgi beni çok mutlu ediyor. En unutamadığım anılardan biri de bir tane okurum vardı. Hangi şehir olduğunu hatırlamıyorum ve ağlayarak yanıma gelmişti. Ben çok zor durumlardayken senin kitapların sayesinde hayata tutundum demişti. Bu benim için çok unutulmadık bir anı. Ve ilk sanırım ikinci Adana fuarında da okurlar birden adalet olsaydı ve doğmazdı diye bağırmaya başladılar. Ve bu da beni çok şaşırtmıştı açıkçası. Çünkü benim yazdığım satırlar sizlerle buluşuyor ve sizlere bu kadar etki bırakıyor. Son imzada bakıyoruz neler oluyor, neler. <laughs> Herkes bağırıyor, binlerce insan ve bu benim için çok güzel bir duygu. Bunun dışında da yine sizin her ağlamanız <laughs> bana kavuştuğunuz için bende çok derin yaralar bırakıyor. O yüzden lütfen ağlamayın. Sonra ben de gözyaşlarımı tutamıyorum. Neyse ben başka soruya geçiyorum. Yani sizlerle ilgili unutamadığım anım çok. Bakalım. Peki adalet olsaydı ve <laughs> doğar mıydı? Yani kitabın sloganı bu. Hayır, adalet olsaydı ve doğmazdı. Çünkü ve çoğu acının eseri, kadınların, çocukların, hayatta yaşadığımız bütün sıkıntıların aslında, adaletsizlikten oluşan bütün sıkıntıların aslında bir eseri ve. Bu arada V de V de iki söyleme de doğru. Bunu da çok soruyorsunuz. Burada görmedim ama size söyleyeyim dedim. Şimdi çıkarsa <laughs> cevabını da vermiş oldum. Yani adalet olsaydı ve doğmazdı diyorum. Başka soruya geçiyorum. Şunu yapınca ilham geliyor dediğin bir şey var mı? Ben her şart altında yazabiliyorum. <laughs> Ama bazen özellikle geceleri daha iyi yazdığımı düşünüyorum ve genellikle böyle sahneye uygun müzikler dinlemek, öncesinde şarkılar dinlemek bana ilham veriyor. Ya da sahneye uygun görseller buluyorum. Artık yapay zeka var. Oradan kendime görsel yaratıyorum sahneden önce. Bu bana çok ilham veriyor. O sahneyi daha canlı yansıtabildiğimi düşünüyorum. Her şeye yetişmeyi <laughs> nasıl başarıyorsun?
Başaramıyorum. Gerçekten <laughs> sürekli koşturmaca içerisindeyim. Hem okul, hem yazarlık, hem imza günleri beni epey yoruyor. Yani bir yerlerde ipin ucunun kaçtığı yerler oluyor. Bu da genelde okul oluyor. Biliyorsunuz kaldığım derslerden bilmeyenler varsa da söyleyeyim. Hem okul hem yazarlık çok zor iş. Aslında sadece kitap yazsam sıkıntı değil. Ama imza günleri oluyor ve sık sık imza günleri sizlerle buluşmak için yapıyoruz. Ve imza günleri gerçekten çok yorucu oluyor. O şehre git, vakit geçir, imza yap. İmzalarımız biliyorsunuz çok uzun sürüyor ve bizi çok yoruyor. E tabii öyle olunca da artık enerji kalmıyor. Bazen kitap yazmaya bile vakit bulamıyorum. Ama onun dışında yetişmeye çalışıyorum diyeyim. Yetişemiyorum ama yetişmeye çalışıyorum. Bir de son bir sorumuz kalmış. Bakalım son sorumuz neymiş? Kısa bir soruya benziyor. Kırık İnci <laughs> kitap olacak mı? Şimdilik Kırık İnci'yi kitap yapmayı düşünmüyorum. Wattpad'de yayınlamaya devam edeceğim. Bunun sebebi henüz Kırık İnci'nin başlarındayız ve biliyorsunuz ki şu an Ateşpare'yi yazıyorum. Şu an hatta Ateşpare'nin son kitabına yoğunlaşmış durumdayım. Ateşpare'den sonra sürpriz bir serim olacak ve çoğu kişi bu serinin ne olacağını bilmiyor. Ama şaşıracağınızı düşünüyorum. Kırık İnci daha sonrasında kitap olacak. Ne zaman olur bir tarif veremiyorum. Ama şimdilik Kırık İnci kitap yapmayı düşünmüyorum. Bakalım <laughs> Kırık İnci. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok keyifli vakit geçirdim sizlerin sorularını yanıtlarken. Ve şunu söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Benim en büyük ilham kaynağım sizlersiniz ve sizler olduğunuz sürece de ben aynı hevesle yazmaya devam edeceğim. Sevdiğim işi yapmamı sağladığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Kitaplarıma aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.